Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yılmaz'da Minecraft yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like diyor basıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni gerçekten çok sevindirmiş olursunuz. Bugün CubeCraft'tayım ve bugün arkadaşlar hani eskiden böyle nostalji yapıyoruz abi. Yani böyle CubeCraft'ta Hunger Games'teydi, hani Survival Games'teydi, Hunger Games gibi diyebiliriz arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım yani normal Survival Games ama ben Hunger Games giyeceğim. Öyle bir şey yapmayı düşündüm arkadaşlar. Neyse hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. Siz de abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bakalım şu an Hunger Games'teyiz. Hunger Games'te bakalım nasıl olacak abi. Hunger Games, Survival Games'in farkı ne ki ya? Sadece şeyleri değişik. Yani Hunger Games, Survival Games falan. Neyse arkadaşlar, ben de merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Maalesef ki eski hissiyatı veremeyeceğiz abi. Eski bu PvP hissiyatını falan veremeyeceğiz. Bakın adam elmas kılıç almış. Hani öyle bir olay var. Sen bana niye vuruyorsun? Sen ona vur. Bu bana vuracak. Abi herkes bir şeye vuruyor. Herkes bir şeye vuruyor. Herkes bir yere vuruyor. Benim oyunum niye kasıyor bu kadar? Ben de sana vurayım. Tamamdır, şöyle gidelim. Bir dakika, zıpla lan. Abi senin kılıcın çok güzel. Senin kılıcın çok güzel. Sen bana 3 vuruyorsun, kaç. Hemen hızlı bir şekilde seni de öldürelim. Hemen öl. Seni de öldürdüm. Seni de öldürelim. Seni de öldürdüm. Seni de öldürelim. Seni de öldürdüm. Seni öldüremeyeceğim. Sen gel. Sen bana çok vurdun. Sen bana çok vurdun. Sen bana... Abi ilk parti çıkartamadım. 5 kilo aldım maalesef ama çıkartamadım arkadaşlar. Neyse diğer parta görüşmek üzere. Arkadaşlar bakalım bu part nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Hemen oyunumuzu hızlı bir şekilde başlasın. Bana bir elmas kılıç vermen yok mu şuradan? Şuradan şu kılıçları alalım. Ben kit almayı unuttum aslında da abi. Ben kit almayı unuttum valla. En azından güzel bir kılıç versem yine olur. Hani kılıç versem bile kötü olmaz. Şunları giyelim. Bizim böyle birilerine vurmamız lazım. Bunlar gidiyor ya. Hani ben ortada önceki el 5 kilo almıştım. Hani benim gibiler bak elmas kılıcı, aman elmas kılıcı almış. Geliyor adamların içinden geçecek. Sözde geçecek tabii. Ben varken geçemez de. Ananı satayım, kıramıyorum. Abi pingim gerçekten çok fazla var. Seni de alayım, sen ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Seni de aldım. Hemen hızlı şekilde şunu alalım, şunu kıralım. Tamamdır arkadaşlar. Elmas kılıcımı da aldım şu an. Şunları kıralım arkadaşlar bari. Bir adam gelecek diye çok korkuyorum ben. Şunu kıralım, şunu alalım. Kanki sen ne yapıyorsun? Allah rızası için baltayla gelmişsin. Sen ne yapıyorsun ha? Sen de gel bakalım. Seni de aldım. Ortada yine 5 kilo aldım ama maalesef ki, aman ne maalesef ki lan. Şu an yine benim abi. Yine birisi gelip benim için geçecek diye çok korkuyorum arkadaşlar. Sıkıcı olmasın diye biraz videonun başı bir heyecanlı geçsin de. Normalde böyle değil. Adamlar hemen giderdi böyle kendi. Adamın setine bak. Adamın setine bak. Abi hayır. Abi hayır.
Her ne kadar kılıcım olsa bile adam yine güzel, yine güzel abi. Bir de takım olmanız var ya, siz biz takım olun da bir ben kanser edin değil mi? Aynen. Takım olmayın aman. Kardeşim şaka yapmıştım ben, kamera şakası da. Şu adamı alsam çok efsane olacak da. O adama ben fazla hasar veremeyeceğim büyük ihtimal. Büyük ihtimal yine ben öleceğim. Tamamdır, bana gel. Geliyor. Oha dur. Lan dur. Dur dur. Klavye mouse bağlantısı gitti abi. Hareket edemedim. Klavye mouse bağlantısı gitti. Bu ne? Yine 5 kill aldım. Yine kaybettim ya. 3 kişi kalmıştı zaten. Oyun bitmiş anasını satayım. Bu part asıl şimdi olacak abi. Bu partı yapacağım o dediğim şeyi. Hemen şöyle ortaya gidelim biz. Benim sesim mi değişmiş lan? Oğlum almayın lan, durun. Durun durun, almayın. Tamam, hepsini aldınız abi. Benim de setim var en azından. Biz şöyle hızlı bir şekilde bir tarafa doğru, bir yöne doğru, bir yere doğru gidelim işte abi. Şuradan bana bir kılıç ver. Kılıcım da verdi. Efsanesin, tamamdır, efsane efsane. Şöyle kendi tipime bakınca aslında şu an her şey bende çok büyük bir şekilde var. Şu adamı öldürsem ben. Şu adamı ben bir öldürsem aşırı efsane olacak. Maalesef kankam öldün. Ecelin geldi çünkü. Sen daha fazla hasar veriyorsun. Tamamdır. Şu adamı öldüreceğim arkadaşlar şimdi. Şurada AFK bir. Sen kime vuruyorsun? Sen benim kilimi mi çalıyorsun? Abi ne oluyor? Seni de öldüreyim bari. Abi öl. Anladım. Takım mı oldunuz siz? O adam oraya vurmak yerine o adamın canını azalttım. O adamın canını leş gibi azalttım da. Bir yerden bana bir damage geldi. Birisi ok mu ne sıktı bana. O adam da beni kovalıyor şu an. Tebrik ederim. Allah ne verdi, target atarlar şimdi. Tamam abi, şu an oldu. Nostalji şu an oldu abi. Ya tebrik ederim abi. Target atmak adamlık mı lan? Salın ya. Hem killnap'a geliyor hem target atıyor. Kerataya bak hele. Şunu bir yiyelim. Gel lan şimdi gel. Şimdi gel. Oğlum senin setin de kötüymüş ki, gel. Gel gel. Ananı satayım. Klavye mouse bağlantısı gene gitti abi. Abi işte PvP anlık gidiyor. Anlamadım ben bu bağlantıyı ya. Bozuldu mu ne anasını satayım. Ona ben bakacağım. Onu ayarlamaya çalışacağım. Biz ortaya doğru gidelim. Sen o adamı da mı öldürdün? Manyak, ne yapıyorsun sen öyle? Sizin seti falan da güzeldir ha şimdi. Kerata gel bakın buraya. Yine bağlantısı gitti. Koptu şu an, hareket etmiyor. Şu an gitti, yine geldi gitti. Alın abi ya. Olaya bak. Gidip gidip geliyor bağlantı. PvP'deyken böyle oluyor. Ölüyorum, sonra part çıkartamıyorum. Bu son defa olmayacak. Yani bu sürekli olmaya baş. Yine gitti. Lan niye gidiyor acaba? Manyak mısın nesin? Gel kendine gel ya. Para verdik sen anasını satayım. Abi yine gitti. Yine gitti. Al nostalji. Al sana nostalji anasını satayım.
Vallahi arkadaşlar çok aşırı fazla sıkıldım. Ben bunları hızlı şekilde çıkartacağım, sonra ben gideceğim. Sen gel, sizleri ayarlayalım. Ya Allah rızası için şunları bir ayarlayayım, başka bir şey istemiyorum ya zaten. Gidip gidip gelmesi şu bağlantı çok güzel olacak da anlık bir bağlantı durduk yere kesiliyor. Şöyle gidelim, burada aşırı değişik şeyler var. Şunu alalım ki başkası almasın. Sen geliyorsun, gel bakalım. Seni ben alacağım. Tamamdır. Hemen şunu kıralım. Tamamdır. Çok fazla tamamdır cümlesi kullandım. Hayır, fazla tamamdır cümlesi kullandım. Sen bir git. Sen gel. Efsane abi, tamam. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bana kesin bir tank olmuş birisi. Şu an geliyordur. Şunu da kıralım. Fazla bir şey yok. Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi adamları arama vakti geldi. Şurada bir adam var. Şu adama doğru gidelim bakalım bu adam öldürebilecek mi beni? Öldürebilir aslında. Yine bak. Vurdum. Bağlantı gitti. Geldi. Oyun zaten kasıyor. Bağlantı gidiyor geliyor. Hastayım zaten. Abi niye herkes her şey bugünü buldu? Hata vermesi yanı sıra hastayım arkadaşlar, fazla konuşamıyorum. Hani hemen çıkartayım da çekeyim diyorum. Zaten boğazım da ağrıyor. Hem bağırmaya çalışıyorum videoda fazla şey sıkıcı geçmesin diye. Videoda çekmemek değil, yapma, çekmem, Türkçe unuttum anasını satayım. Şimdi videoda çekmesem de olmaz. Videosu bırakmak istemiyorum sizi. Öyle bir sınırsız bir döngüde kaldım ben. Hemen şunları atalım. Tamamdır. Bir şey vermedin sen değil mi? Aynen abi. Teşekkür ederim. Şimdi diğer adam nerede? Şimdiye neyse abi. Son 1 vs 1 kaldım arkadaşlar. 1 vs 1. Neredesin? Kazanacağım hadi, kazanacağım. Bu part bende, kazanacağım. Bir de hilesi hiç şaşırmam ha. Abi neredesin? Nerede bu? Nerede ha? Nerede? Gel buraya. Bizim arama şeyinden yok değil mi burada? Yok. Yine bağlantı gitti. Ya klavye mouse'un bağlantısı aynı anda gidiyor abi. Hepsi şu an takılı zaten sıkıntısı bir şekilde. Bugün vermeye başladı bu hatayı, anlamadım gerçekten. Şöyle gidelim. Ne oluyor lan? Pingim de var. Hastayım da. Her şey bugüne yine gitti bağlantı. Aynen aynen, çok güzel video ya. Gerçekten aşırı kaliteli güzel bir video ya. Hani tam benden beklenen bir video çektim şu an ya. Hastayım, fazla konuşamıyorum diyorum. Hızlıca çekeyim diyorum. Ya gel Allah rızası için gel, ne yapıyorsun sen? Keseceksin sanki beni. Hileysen kesersin kardeşim, canın sağ olsun, hileysen gel. Ha git oraya, canın gitsin senin biraz. Sen oraya attık, sen iyice kaçmaya çalış. Aynen şu an ölüyorsun zaten. Şu an ölüyorsun. Kendine gel, şu an ölüyorsun.
Kazandık. Bu kadar basitti abi. Bu kadar basitti. Neyse arkadaşlar, hani bugün de bu kadar olsun. Hani böyle video çekmek istedim. Yine bağlantı mı gitti lan? Hayır, tamamdır. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Böyle bir video çekmek istedim. Hani gerçekten anlık klavye mouse bağlantısı falan gidiyor. Hem hastayım, hem boğazım ağrıyor. Hem iki tane günde video atıyorum. Gerçekten zor. Hani gerçekten şu an bugün çok sıkıntıya düştüm arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına 15 yazarsa yorumuza kalp atıp cevap vereceğim. Evet. Hem yorumuza kalp atacağım hem de cevap vereceğim arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Gerçekten buraya kadar izleyenler bu sıkıntılarla izlediyseniz beni, yok bir bağlantı kesiliyor, yok bir oyun kasıyor gibi sıkıntılar bugün çok yaşadım. Anlık anlamadım bir derece bağlantım kesiliyor. Onun yanı sıra zaten hastayım. Onun yanı sıra boğazım ağrıyor. Fazla konuşamıyorum. Videoları çıkarmaya çalışıyorum. Çok sıkıntıya düştüm bugün. Anlamadığım bir şekilde çok sıkıntıdaydım arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Hani yine bağlantı gitti zaten şu an. Hah, yine geldi. Vallahi bugün çok sıkıntılara düştüm arkadaşlar. Hani bu böyle video çektiğimden dolayı gerçekten özür dilerim. Biraz bugünkü video biraz kalitesiz oldu. Ama yarın yine hasta olacağım <laughs> ama yarın çok efsane video çekeceğim arkadaşlar. Bu sıkıntılardan kurtulacağım. Bunları ayarlayacağım zaten. Kardeşim selam. Noob bebek seni. Selam. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 2000 kişilik aileye doğru gidiyoruz vallahi. 2000 kişilik bir Eirax ailesi arkadaşlar. Aşağıda Discord'umuza Discord'umuza gelmeyi unutmayın.